Türkiye'de iki bin yirmi dörtte doğan kız çocuklarına en çok verilen ad hangisi olmuştur? A. Zeynep, B. Asel, C. Defne, D. Yağmur.
Şimdi bir tahminim var. Çünkü e, biz bunlara bakmıştık.
Öyle mi?
Yani haberde mi çıkmıştı? Bir şey olmuştu. Hani Asel diye hatırlıyorum ama.
Biz buna benzer bir soru sorduk bir gün yarışmada sanıyorum ama bunun başka türlüsüydü soru.
Ya da bir ben Arel miydi acaba? Öyle bir soru mu sormuştu? Başka türlüsüydü değil mi?
iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üç senesi için sorulmuş bir soru olarak geldi bu bizim yarışmamızda.
O zaman cevap neydi diyormuş.
Ve erkek çocuklarını sormuştu.
<laughs> Erkek çocuklarımı sormuştunuz. Ama şimdi böyle değişik isimler çok moda ya. Acaba Asel mi ya? Çünkü Zeynep, Zeynep'e çok uzağım. Yine Defne'ye de öyle. Yani iki bin yirmi dört. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. Bir yaşında olan çocukları düşünüyorum. Bir tane var. O da Gökçe. Gökçe'ye de buradan selam. Benim büyük fanım. <laughs> bir, bir buçuk yaşında falan ama aşırı bayılıyor bana. Yani Asel'in anlamı ne acaba? Sizin bir kızınız olsaydı hangisini koyardınız Oktay Bey? <laughs> Yani bir
Bunlardan birini mi koyardım bilmiyorum ama başka bir isim koyardım. Yani aklımda o zaman düşünmem lazım.
başka bir isim koyardım.
Bir kızım olunca düşünmem lazım.
Yani
Ama Zeynep ismini çok seviyorum mesela.
evet, Zeynep bizde de var ama yani iki bin yirmi dört şimdi çok
Çok sevdiğim bir isim. Defne de çok güzel bir isim. Gerçi öbür isimler de çok güzel ama sıralamaya koyarsak Zeynep ve Defne ilk ikiye girer. Bana göre. Bana göre. Kafanı karıştırmasın. Senin olsa bu isimlerden birini seçmen gerekirse hangisini koyardın?
yani ben Zeynep koyardım ya. Yani çünkü böyle biraz e, şeyim, geçmiş isimler daha böyle gündeme gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Nedense bilmiyorum. Zeynep zaten bizim ailede de var, kuzenimin ismi.
Ama nedense ben soruyu ilk okunca benim aklıma direkt Asel geldi. Ben acaba sizin o sorduğunuz soru mu benim aklımda kaldı? O Arel miydi? O iki bin yirmi üçteki en...
O kadarını hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musunuz? Yağmur değildir herhalde. Yani yağmuru niye koyarlar ki? Yağmur yağdığında... <laughs> Bilemedim ya.
Ne yapalım? Jokerlerimizi kullanalım mı?
Şimdi kullansak onu düşünüyorum. İkisini birden kullanmam gerekiyor. Çünkü çok uzağım yani. Hepsine çok uzağım. Yani bir Asel'e yakınım.
Evet.
Ondan da hiç emin değilim. Ha, sadece soruyu okunca direkt aklıma o geldi. Ama şimdi yüzde elliyi kullanınca iki şık mı gidiyor?
Evet.
O iki yüz bine hiç kalmaz. Risk etmeye değer mi? yüzde elli kullanalım biz.
Evet. Sevgili seyirciler, yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak.
Asel kalıyormuş.
A. Zeynep, C. Defne. Durumu özetleyeyim sana.
Evet.
yüz bin liram var.
Evet.
Soruyu doğru cevaplarsan iki yüz bin liran olur ve üç yüz bin liralık soruyu açarız.
Evet.
Yanlış cevap vermen durumunda eve elli bin lirayla gidersin. Ama yok yüz bin lira bana yeter dersen yüz bin lirayla gidersin. Bu arada çift cevap joker hakkın var. Ve bu çift cevap joker hakkın zaten seni bu sorunun üzerinden atlatır. Yani aslında şu anda iki yüz bin liran var sayılır.
yüz bin liramız var. <laughs>
Yani çekilmek mantıklı bir hareket değil.
Ha yok, çekilmeyi düşünmüyorum şu an.
Doğal olarak ya kendin jokersiz cevap vereceksin ya da jokerini kullanarak cevap vereceksin.
Evet ama evet.
Jokerini kullanırsan iki yüz bin lira garantide.
Acaba Zeynep mi ya? Biz hiç yardımcı olmuyorsunuz Oktay Bey. Siz davar gütmeye gelseniz ben size böyle yapmazdım.
Ben de bilmiyorum ki.
Yani sağa sola çevirirken nasıl sesleneceğinizi söylerdim size.
Kesin yardım alırım senden.
Evet.
Ne yapayım o kadar koyunun kuzunun arasında böyle bakarım ne yapacağız diye.
Onlar da size bakar. Karşılıklı bakışırsınız.
Belki de severler beni, belki de kontak kurarım, istediğim şeyi yaptırabilirim.
Evet. Yani mesela şimdi benim iki bin yirmi beşe girdik. iki bin yirmi dörde çok yakın. Mart ayında bir tane oğlak oldu. Çok günsüzdü. Yani çok küçük doğdu, ikizdi. Mesela ben onun adını Cemre koydum. Çünkü neden? Cemre sezonunda doğdu. Hani <laughs> demek ki insanlar benim gibi yaklaşmıyor. iki bin yirmi dört. Ben çift cevabı da kullanayım ya. Yani şimdi yanlış verirsem kullanmayayım mı?
Para senin, soru senin, karar senin. Sen bilirsin Ayşe.
Diyeceğim ki eve gittiğimde. Uf, salak kafam. Niye bunu böyle yaptım? Yani Zeynep çıkarsa ve Joker'i kullandığımda Zeynep olursa cevap buna üzülürüm. Boşa gidecek diye.
Ama çıkmazsa
Çıkmazsa daha çok üzülürüm.
daha çok üzülürsün.
Yani elli bin lira da çöpe gidecek gibi oldu.
Ya.
O zaman kullanayım ya çift cevap Joker hakkımı.
Son kararım.
Son kararım.
Peki. Hadi bakalım. İlk cevabını alalım.
A. Zeynep son kararım. Zeynep değil mi cevap? Kesin Zeynep. Şu an sevindim ya. Defne.
Ya.